Evet arkadaşlar, şimdi uyku vakti. Forex ve gümüşte bugün Forex'te, altın ve gümüşte gerçekten tepeden yakalanmadan sağ salim bir gün geçirdik. Güzel bir gün geçirdik değerli arkadaşlar. Özellikle altın tarafında maşallah diyelim. Hep böyle olsun diyelim. 4295 bir kale seviyesi, destek seviyesi. Buraları görürsek ciddi bir buy pozisyonu almayı planlıyorum. Ha, şu anda da buydayım. Şu anda an itibariyle de buydayım. Ama uygun lotlarla. Ama oralar gelirse gerçekten iyi bir kısa poz buy işlemi almayı planlıyorum. Dediğim gibi Bitcoin stabil ilerliyor. Bitcoin'de şu anda bir problem görmüyorum hala. 86.200'ler, 86.500'ler. Bura korunduğu sürece problem yok. Gece olsun veya yarın olsun, hayır olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. YouTube'da bu hafta bir çekiliş yapmayı planlıyorum. O yüzden takip etmeyi sakın unutmayın. Allah'a emanet.